Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Benim ismim Mehmet Ali. Evet, bizim rızkımız bu. Sizin beğenmediğiniz çöpten biz rızık kazanıyoruz. Rızkı veren Allah'tır. Nereye gidersen git rızkı veren Allah'tır. Evet arkadaşlar, bunları güzelce ayıklamamız lazım ki para kazanmamız lazım. Yani her şeyi düzenli tertipli bir şekilde ayıklayıp bugünkü rızkımızı satacağız inşallah. Ben de isterdim en iyi kameralar kullanmak, en iyi sistem yapmak. Ama işte garibanın elinde anca bu olur yani. Ve ben bu işe yeni başladım. Cenab-ı Allah kimseyi çaresiz bırakmasın. Bazen şöyle geçerken mesela çöplerin içinde kurdalarken bakıyorum ki herkes kendini böyle kimyaya çekiyor. Böyle pis görünüyor. Ama millet gibi baronluk yapmıyoruz. Millet gibi üçkağıtçılık yapmıyoruz. Millet gibi yandaşçılık yapmıyoruz. Rızkımızın peşindeyiz. Yandaşçılık derken yani zenginler babından. Şimdi bir fabrikatörle benim şeyim olmaz. Kaç oğlum. Ahmet'im kaç. Kaç tosunum. Kaç oğlum kaç. Kaç kaç kaç. Ahmet kaç. Kaç pis kaç. Kaç oğlum. Kaç oğlum. Aslanım tosunum kaç. Evet, kartonları bir yere ayırıyoruz. Güzelce ayıkladıktan sonra bugünkü nasibimizi değerlendirmiş olacağız inşallah. Allah'ın izniyle.